Bu maskeli hırsızın ödülü. General Ekber, şimdi onlara ne olacağını göster.
Emredersiniz.
O ölmedi aptallar. Bir süreliğine bayıldı. Maskeli hırsız gelip size sihirli lambayı verir vermez, onu burada görmüş olduğunuz yöntemle bayıltıp bana getireceksiniz, tamam mı?
Oo.
Oo, timsahlarımın karnı çok aç. Hırsız öldükten sonra sihirli lambanın gizemini hiç kimse öğrenemeyecek.
Ne yapıyorsun sen?
Lambaya girmeye çalışıyorum.
Sence karpuz kaşıkla taşınır mı?
Hayır.
Öyleyse bunun içine nasıl gireceksin?
Bilmiyorum.
Büyü yap o zaman, öyle gir.
He? Büyü mü? Tamam. Yaparım o zaman.
Ha, nihayet.
Ellerimi böyle sallayarak içeri girme büyüsü yapıyorum. Lamba şimdi beni bekliyor. Bu benim son görevim sahip. Sahip, lamba kocaman oldu. Artık ikimiz de lambada kalabiliriz.
Bu lambanın içinde kalmaktansa sokak sokak gezer herkese senin cin olduğunu söylerim daha iyi.
Gerçekten mi?
Hayır. Hemen şu lambayı eski haline getir.
Nasıl istersen. Ellerimi böyle sallayarak büyü gerçekleşecek. Bacaklar kısa, adam uzun. Hemen küçül sihirli lamba.
İşte küçüldü. İyi ya da kötü büyülerim işe yaradı. Sahip bak, lambayı eski haline getirdim.
Melike seni bu lambanın içine nasıl soktuysa o şekilde yine bu lambanın içine gir.
Sahip, bu büyüyü sadece Melike yapabilir. Bunu ben bilmiyorum.
Bilmiyor musun? Sen neyi bilirsin ki zaten? Hadi şu lambayı bana ver.
Al sahip. Sahip, dikkat et, parmağım lambanın ucuna sıkıştı. Lambayı sıkı tut. Sen onu tutarken ben de parmağımı çekeyim, tamam mı?
Tamam. Ya sen bir cin olamazsın. Tam bir baş belasısın sen.
Ama
Onu neden azarlıyorsun?
anne,
Az önce bir tencere mi kırdınız?
lütfen beni kurtar.
Gel buraya. Annemin arkasına saklanarak kurtulacağını mı sandın ha?
Hey, dur, dur, dur.
Gel buraya.
Onu rahat bırak.
Anne, onun ne yaptığından haberin yok. Fırtına onun yüzünden çıktı ve verdiğin onca emek mahvolup gitti.
Bunun hesabını mutlaka Moça'da soracağım. Bağdat'ın düşmanı benim de düşmanımdır. Ama onu durdurmak için sonraki hamlesinin ne olacağını öğrenmem gerek. İyi ama nasıl? Bu kara kitap tamamen bilmecelerle dolu.
Aman Allah'ım! Ah.
Prenses, hayır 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 hayır. Ne yapıyorsunuz? Bu domateslere yazık etmemelisiniz. Pazarda domateslerin ne kadar pahalı olduğunu bilmiyor musunuz? Prenses, çok yakında domates için savaş çıkacak. Bundan eminim.
Ne?
Evet.
Bağdat'ta domates fiyatlarının yükseldiğinden bile haberim yok.
Ama siz bir prensessiniz. Ne isteseniz bedava önünüze geliyor. Bakın, gerçek yaşını saklayan kadınları her yerde bulabilirsiniz. Ama domatesi hiçbir yerde bulamazsınız.
Tabii ya, domates. Şimdi anladım.
Nasıl? Prenses.
<laughs> Ne kadar masum bir adam görmüyor musun? Onun gibi biri nasıl fırtına çıkarabilir?
Evet ama anne, benim hatamdı. Benim yüzümden oldu.
Yapma oğlum, bir insan nasıl olur da fırtına çıkarabilir?
<laughs> Evet ama ben aslında...
Aa evet, pencereleri açık bırakmış. Bu yüzden de bütün rüzgar evin içine girdi.
Peki her yeri dağılsın diye fırtınayı da o mu çağırdı? Ha? Fırtınanın çıkması onun suçu değil. Bunu bir insan yapamaz.
Çünkü o bir insan değil anne.
Evet, o sadece masum bir melek. Alaaddin, geçerli bir sebebin yoksa başkalarını asla suçlayamazsın oğlum. Sorunlarla savaşmayı öğren. Mücadele edenlere Allah da yardım eder.
Ama benim gücüm sensin anne.
Canım, karnının aç olduğundan eminim. Hemen size yiyecek bir şeyler getireyim.
Yiyecek mi? <laughs> Aman Allah'ım, ne kadar da şanslıyım.
Ziyafette zaten bir sürü biryani yedi anne. Başka ne yiyebilir çok merak ediyorum.
<laughs> Böyle söylüyor diye kendini kötü hissetme. Onu tanırım. Uzun süre kızgın kalamaz oğlum. Gidip yiyecek bir şeyler getireyim.
Tamam anne. Annem bunu görünce çok mutlu olacak.
Hop, hop. Ne yapıyorsun? Dur. Bırak şunu. Süpürgenin yanlış tarafını kullanıyorsun. Neyse, boş ver gitsin. Şöyle yapalım. Melike seni bu lambanın içine nasıl sokmuştu hatırlıyor musun?
He?
İyi düşün lütfen. Mutlaka hatırlarsın.
Sahip, o korkunç geceyi düşündükçe çok korkuyorum. Çok korkuyorum sahip. Aman Allah'ım, ben fakir bir ruhum.
Sen fakir bir ruh musun? Neredeyse bütün evi başımıza geçirdim be. Lütfen şimdi bana itaat et ve bu lambaya nasıl girdiğini hatırlamaya çalış cin.
Tamam, sen nasıl istersen öyle olsun sahip.
Hadi, hadi.
Benim bütün düşmanlarım kızgın ateşte yanıyor.
Bugünden itibaren bu lambanın içinde yaşayacaksın.
Hatırladın mı? Büyüyü hatırladın mı?
Bana neler oluyor böyle? Kocaman bir deve dönüştüm. Şimdi ne yapacağım sahip? Lütfen beni kurtar.
Yine beceremedin değil mi? Eğer ona engel olmazsam evimizi başımıza yıkacak.
Hey Alaaddin!
Annem buraya asla girmemeli.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.